Bura Çamaşırcı Deresi ve Köprüsü. Sağ tarafı Maltepe hudutları meyhanelerle başlıyor ve camiyle bitiyor. Çamaşır Deresi'nin sol tarafında ise yine meyhanelerle başlıyor Kadıköy ilçesi, meyhanelerle bitiyor. Burada Çınaraltı ve Karambol meyhanelerini görmektesiniz.
Herhalde durum iyi galiba.
Karambol'un sağ tarafında baca borusu çirkinlik abidesi olarak gözükmektedir. Yine bu alanın biraz ilerisinde çınar, tarihi çınar ağacımız var. Bu da ölmek üzeredir. Burada bulunan, daha evvelden bulunan müşteri sesi buraya atıklarını atarak bu ağacımızı çürütmüştür. Yakında yıkılacak olan Çınaraltı ve Karambol son olarak gözlemlemekteyiz.